Çocuklar neredesiniz? Heyo. Neredeler ya?
Buradalar.
Neredesin? Oo, ne yapıyorsunuz? Ha?
Gel kardeşler.
Siz niye buradasınız böyle? İkiniz burada, onlar arkada. Rüzgar ne oldu yanağına?
Düştü. Buradan düştü.
Nereden düştün teyzem? Kaydıraktan mı?
Buyurdu.
Acıdı mı çok?
Gel bakayım.
Öpün öpün Rüzgar'ın yanağını geçsin.
Geçti.
Çok mu acıyor teyzeciğim? Peki nasıl düştün? Göster bakayım bana.
Ben geldim. Böyle buradan aşağı böyle pat diye.
Kaydıraktan yukarı çıktı da öyle mi düştü?
Öyle düştü.
Anneciğim bak Rüzgar düşmüş Emir. Sarıldın mı Rüzgar'a? Canı çok yanıyor. Bak yanağını tutuyor nasıl. Öpeyim mi teyze? Ha? Ay ablası öptü geçti. Geçmiyor mu? Daha var mı? Biraz kızarmış burası teyzeciğim. Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Aferin teyzem. Siz ne yapıyorsunuz Efe?
Kutu açıyoruz.
Brawl Stars oynuyorsunuz. Emir sen ne yapıyorsun böyle? İnşaatçı mı oldun? Ama hadi bunun içine bir şeyler koyun bari. Nerede eşyalarınız? Heh, hadi içini doldurun önce onun. Onun içi doldurmadan sürülmez ki. Heh. Evet tamam, onu at bakalım. Rüzgar sen de içine bir şeyler at. Ay Rüzgar aldı. Emir. Emir başka bir şey bulalım mı? Bak burada neler var. Bak al sen de bunları koy içine. Heh, at bakalım içine. At annem buraya. Tamam. Bekle daha vereceğim. Bak bunları alalım renkli. Al bunları da inşaatta kullanalım. Ha, Rüzgar atacak bak şimdi. Tamam. Bekleyin bakalım. Şunu. Tamam annem dur veriyorum. Al bakalım. Rüzgar sana da mı vereyim? Bekle sana da vereyim. Bunları da Rüzgar atsın. Rüzgar al bunları da sen at. Heh. At teyzoşum.
Anne, anne, anne.
Heh. Tamam hadi şimdi sür bakalım arabanı. Tamir yerine götür yürü. Heh. Yürü bakalım sür. Heh, sür sür sür. Sür anneciğim çabuk. Hızlı hızlı sür hadi. Heh, şunları çekelim yolunuzdan engelleri. Aferin sür annem sür sür. Şimdi onları ne yap biliyor musun Emir? Arabanın içine doldur hadi. Doldur bakalım arabanın içine onları. Teker teker. Aferin. Heh, tek tek doldur. Böyle düşer. Teyzoşum böyle düşer bak. Böyle doldurun hadi. Heh.
Anne.
Sen de hadi sen de doldur Emir.
Anne.
Heh. Aa. Emir doldurmayalım mı?
Tamam annem, dolduralım bak oraya. Eyvah. Kavga etmeden oyun oynayalım, tamam mı? Emir onları dolduralım, sonra geri buraya alalım bak. Tamam. Şimdi de bunları sen... Tamam. Heh, kapattım. Şimdi de sen geri al oraya hadi. Heh. Teyzem. Bakayım. Hadi. Tamam teyzoşum. Bitti mi hepsi? Hadi sür bakalım. Al. Sür anneciğim hadi. Geri götür yerine. Aferin.